Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda fx eşittir logaritma 2 tabanında 2x eksi k fonksiyonu grafiği ve eğimi 1 bölü 2 olan d doğrusu verilmiştir. D doğrusu f fonksiyonu grafiğini a 4,a ve b 6,b noktalarında kesmektedir. Buna göre k kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bize iki nokta vermiş ve eğimi verilmiş bu doğrunun. Buna göre ben bu doğrunun eğimini şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Ordinatları farkının absisleri farkına oranlarım arkadaşlar. Yani b eksi a'nın 6 eksi 4'ü oranı, yani 6 eksi 4 de 2'dir arkadaşlar. 1 bölü 2 olarak bulurum arkadaşlar. Neden? Eğimini 1 bölü 2 olarak vermiş. Buradan arkadaşlar b eksi a'nın 1 olduğunu bulurum. Bu birinci denklemimiz arkadaşlar. Şimdi bir de fonksiyonda arkadaşlar a noktası için 4 koyarsam fonksiyonumuz a oluyormuş. Buna göre f4 eşittir a yazıyorum arkadaşlar. O da eşittir logaritma 2 tabanında x gördüğüm yere 4 yazıyorum arkadaşlar. 2 çarpı 4 eksi k olacaktır burası. Buradan arkadaşlar şu şekilde yazabilirim. 2 üzeri a eşittir 8 eksi k şeklinde yazabilirim arkadaşlar bunu. Bu da bulduğumuz bir diğer denklem oldu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar fonksiyonumuzda x gördüğümüz yere 6 koyarsak fonksiyonumuz b oluyormuş. Yani f6 eşittir b. O da eşittir logaritma 2 tabanında x gördüğüm yere 2 koyuyorum arkadaşlar. 2 çarpı 6 eksi k olacaktır burası. Buradan da arkadaşlar 2 üzeri b'yi 12 eksi k olarak bulurum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu da üçüncü denklem. Şimdi arkadaşlar bu üçüncü denklemi ikinci denkleme oranlarsam, yani 2 üzeri b bölü 2 üzeri a şeklinde yazarsam arkadaşlar 12 eksi k bölü 8 eksi k bulurum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası ne olacaktır? 2 üzeri b eksi a olacaktır. Eşittir 12 eksi k bölü 8 eksi k olur arkadaşlar. Bakın biz ilk denklemde ne bulduk arkadaşlar? B eksi a'yı 1 bulduk. Buna göre b eksi a gördüğüm yere 1 yazıyorum arkadaşlar. Buradan 2 üzeri 1 eşittir 12 eksi k bölü 8 eksi k bulunur arkadaşlar. Şimdi burası 2'dir arkadaşlar. İçler içler çarpımı yaparsam 2 çarpı 8 eksi k eşittir 12 eksi k bulunur arkadaşlar. Buradan bunu dağıtırsam 16 eksi 2k eşittir 12 eksi k olacaktır. Eksi 2k'yı karşı tarafa gönderirsem k kalacaktır arkadaşlar. Bu 12'yi de sol tarafa gönderirsem eksi 12 olarak geçecektir. 4 bulacağız yani k'yı arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır.